Kıymetli arkadaşlar, Ankebut suresinden on dört ve on beşinci ayet-i kerimeleri okuyacağız. Bu bölümde üç farklı şekilde okumak suretiyle birbiri arasında kıyaslama yapabileceğiz inşallah. Öncelikle Hadr usulü okuyacağız. Uzatma ölçülerimiz en aşağı düzeyde olacak. وَجَعَلْنَاهَا آيَةً. Burası meddi munfasıl. Bir elif uzatacağız. Meddi arızlarda yine bir elif uzatıyoruz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَى قَوْمِهِ فَلَبِثَ فِيهِمْ أَلْفَ سَنَةٍ إِلَّا خَمْسِينَ عَامًا فَأَخَذَهُمُ الطُّوفَانُ وَهُمْ ظَالِمُونَ. فَأَنْجَيْنَاهُ وَأَصْحَابَ السَّفِينَةِ وَجَعَلْنَاهَا آيَةً لِلْعَالَمِينَ. Evet, şimdi tedvir usulü orta okuyuşla okuyacağız. Yine on beşinci ayette وَجَعَلْنَاهَا آيَةً meddi munfasıl, burayı tedvir okurken üç elif uzatacağız. Sondaki medde arızlar da üç elife kadar uzatılabilir. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَى قَوْمِهِ فَلَبِثَ فِيهِمْ أَلْفَ سَنَةٍ إِلَّا خَمْسِينَ عَامًا فَأَخَذَهُمُ الطُّوفَانُ وَهُمْ ظَالِمُونَ. فَأَنْجَيْنَاهُ وَأَصْحَابَ السَّفِينَةِ وَجَعَلْنَاهَا آيَةً لِلْعَالَمِينَ. Evet, son olarak tahkik olarak okuyacağız. وَجَعَلْنَاهَا آيَةً meddi munfasıl. Burayı tahkik okurken dört elif uzatıyoruz. Meddi arızlarda dört elife kadar uzatılabilir. Bismillahirrahmanirrahim.
وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَى قَوْمِهِ فَلَبِثَ فِيهِمْ أَلْفَ سَنَةٍ إِلَّا خَمْسِينَ عَامًا فَأَخَذَهُمُ الطُّوفَانُ وَهُمْ ظَالِمُونَ. فَأَنْجَيْنَاهُ وَأَصْحَابَ السَّفِينَةِ وَجَعَلْنَاهَا آيَةً لِلْعَالَمِينَ. Sadakallahul azim. Andolsun ki Nuh'u kavmine gönderdik de onların arasında bin seneden elli yıl eksik kaldı. dokuz yüz elli sene kaldı. Sonunda onlar zalim kimseler oldukları halde tufan kendilerini yakalayıverdi. Fakat onu ve gemi halkını kurtardık ve onu, o gemiyi ve o tufanı alemlere bir ibret kıldık. Azim olan Allah doğru söyledi.